Ben şimdi Toprak Bilim Salonunda konferans var. Kutlu Doğum Haftası ile ilgili. Yavaş böyle bizim muhtarım oraya bırakır, ben oradan alırım. Olmaz mı? Tamam. Muharrem. Oldu mu? Tamam.
Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah.
Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah.
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir.
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir.
Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah.
Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah. Al beni Yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah, bu canım yoluna kurbandır senin, al beni yanına ya Resulallah.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müftü Vekilim, Milli Eğitim Müdürüm, Ticaret Odası Başkanım, değerli protokol, basınımız ve Devrek'imizin, bu şirin beldemizin güzel insanları, hepiniz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifiyle alakalı yıllardan beri ülkemizde kutlanmış olan Kutlu Doğum Haftası etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şunu önce sizinle paylaşmayı arzu ederim. Bu tür etkinliklerde gelen misafirlerimizin, izleyicilerimizin, güzel insanların alkışları, alkışladıkları insan için duadır. Önce bu güzel ilahi bize dillendiren hocalarımızı bir alkışlayalım. Tekrar söylüyorum, müminin mümini alkışlaması aynı zamanda duadır. Duadır. Onun için beni alkışlayın demiyorum ama arkadaşlarla alakalı alkış gündeme geldiğinde lütfen o güzel ellerinizle dert görmesin inşallah. Güzel bir alkışla beraber onları da inşallah manide motive etmeye çalışalım. Şimdi bu güzel beldemizde ilçe müftülüğümüzün başkanlığı altında onların rehberliğiyle din görevlisi arkadaşlarımız işte belediyemizle beraber güzel bir etkinlik meydana getirmişler. Neden? Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifine binaen bu yapılmış. Yani muhtemelen Peygamber aleyhissalatü vesselamın doğduğu asırda olmuş olsaydık, onu bekleyen insanlar arasında olmuş olsaydık herhalde onun doğumuna çok sevinirdik. Veya Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Medine'de onu karşılayan müminler, Müslümanlar olmuş olsaydık, herhalde o devirdeki insanlar gibi, kutlu Müslümanlar gibi, sahabeler gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam'la alakalı aynı ifadeleri bizler de söylerdik. Neydi onlar? Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda ilahisini veya o ezgisini aynı aşk ile, şevk ile biz de söylerdik. Ama peygamberi göremedik. Onun arkasında namaz kılanlardan değiliz. Onun eliyle, davetiyle Müslüman olmuş olan insanlar da değiliz. Ama biz biliyoruz ki biz peygamber katında çok değerli insanlarız. Nasıl? Bir gün sahabelerle beraber Mescid-i Nebevi'de hasbihal ederken Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki, kardeşlerime selam olsun diyor. Sahabe efendilerimiz diyorlar ki ya Resulallah biz senin kardeşin değil miyiz? Kardeşlerin değil miyiz? Efendimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki sizler benim arkadaşlarımsınız. Sizler benim sahabelerimsiniz. Kardeşlerim sonra gelecekler. Onlar beni görmediği halde, benden Kur'an dinlemediği halde, bana arkamda saf tutan cemaat olmadığı halde Asırlar sonrasında diyecekler ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ben onları görmeyi ne kadar arzu ederdim. Peygamber aleyhissalatü vesselam sizinle alakalı söylüyor ki kadın erkek ayrım yapmadan söylüyorum. Ben onları görmeyi ne kadar arzu ederdim. 7,5 milyar insan içerisinde, 7,5 milyar bugün itibarıyla insan içerisinde kelime-i şehadetle beraber, kelime-i tevhid ile beraber, iman ile beraber şereflenmiş olan, şerefyab olmuş olan insanlar sizlersiniz. Öyle olunca da bizler manevi olarak Peygamberimizin bizimle alakalı selamını almakla beraber bu güzel ilçemizde, güzel beldemizde Peygamber aleyhissalatü vesselama hoş geldin deme adına bakın bir araya geldik. Belki biraz sıcak ama Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı insanlar sıcağın altına beklediler. Acaba ne zaman Medine'ye gelecek, ne zaman Medine'ye ulaşacak diye Medineli ensar ve muhacirler peygamberi çok şiddetli sıcağın altına beklediler. Niye? Gelen çok özel misafir olunca beklemenin de bir anlamı vardır. Beklemiş olduğumuz kişiye göre beklememiz anlam kazanır. Muhammed'i bekliyorsak eğer ki Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala hiçbir peygamberle alakalı bunu söylemiş değildir. Adem Aleyhisselam'dan İsa peygamber de dahil hiçbir peygamberle alakalı Allahü Teala böyle bir ifade kullanmamış. Nedir o da? Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Hiçbir peygamberle alakalı böyle bir ifade yok. Bu rahmetin en büyük tecellisi kimler üzerinde? Peygambere ümmet olmuş olan insanlar üzerinde. Öyle olunca peygamberimiz için ne yapsak azdır, peygamber için ne yapsak sezadır. Akif merhum diyor ya, Bir Gece isimli şiirinin sonunda, medyun ona cemiyeti, yani borçlu ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet, Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Biz de onun yaptığı o duaya candan ve canı gönülden amin diyoruz. Neden peygamber için yaptıklarımız azdır? Şununla hemen geçiş yapacağım. Mekke'de Hatice validemiz dünyadan ayrılmış. Ebu Talip de ayrılmış dünyadan. Beraber hayalen gidelim oraya. Gidelim oraya. Ve Mekke'nin insanları peygamberin kadrini ve kıymetini bilmemişler. O da demiş ki Taif'e gideyim de 120 kilometre Mekke'ye devesiyle beraber oraya kadar varmış. Hizmetlisiyle beraber Zeyd bin Harise ile beraber oraya varmış. Ama maalesef Taif'in insanları kainatın ağırlamakta zorlanmış olduğu peygamberi taşlayarak oradan çıkartmışlar. Ve Allahü Teala peygambere ayetlerini göstermek için İsra ve Mirac'ı gerçekleştiriyor. Miraç'ta Cebrail Aleyhisselam diyor ya, ya Muhammed, burası benim son noktamdır. Bir adım daha atarsam yanarım ben diyor. Yol senindir. Ve o Bir yay ok düşünelim, işte ipiyle o kavisli şey arasında mesafe kadar yaklaştı diyor, yaklaştı ve Allahü Teala o anda Peygamber Aleyhisselam'a ne diyor biliyor musunuz? Muhammed'im, bu gece bizim gecemizdir. Benden diyor özel bir isteğin var mı senin? Yani Mekke senin kıymetini bilemedi, Taif seni taşladı, hüzün yılı içerisindesin, Hatice'yi kaybettin, destekçin olan Ebu Talib'i kaybettin, ne istersin benden? Aleyhissalatü vesselam diyor ya, atalarımız ne güzel söylemişler. Onu ne güzel anlamlandırmışlar. Miracında bile ümmetini talep eden adı güzel, kendi güzel Muhammed Aleyhisselam. Demiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım ben senden ümmetimi isterim. Ümmetimin hali veya ümmetimin günahları beni düşündürüyor. Ne olur bana ümmetimi bağışla demiş. Allahü Teala tekrar sormuş, aynı cevap, tekrar sormuş, aynı cevap gelince Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e Zümer suresiyle cevap vermiş. Demiş ki Yaradan Celle Celaluhu İlla men tâbe ve âmene ve amile salihan. Eğer senin ümmetin günahlarına tevbe eder, imanlarını muhafaza eder, takat nispetinde güzel amel yapmaya çalışırlarsa ben onların günahlarını affetmekle kalmam, affettiğim günah kadar da amel defterine sevap yazarım demiş. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam aramıza bu müjdeyle beraber dönmüş. Bize bu kadar değer veren, Kur'an'ın dillendirdiği eda ve sada ile beraber لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. İçinizden bir elçi geldi. O sizden birisidir. Sizden herhangi birisine zarar gelmesi, sıkıntıya girmesi peygambere ağır gelir. Müminlere çok düşkündür ve aynı zamanda bil müminine raufur rahim, müminlere karşı Peygamber aleyhisselam çok şefkatli ve çok merhametlidir. Bu kıyamete kadar böyledir. Öyle olunca ben şu anda inanıyorum ve iman ediyorum ki şu cemaatimizden Peygamber aleyhisselatü vesselam haberdardır. Peygamber sevgisini, peygamber aşkını gönlüne koyarak hayatını idame ettiren, peygamberle alakalı özel programa gelmiş olan misafirlerimizin her birisiyle alakalı hem melekler dua etmekte, melekler istiğfarda bulunmakta, hem de Peygamber aleyhissalatü vesselam'a melekler Allah'ın izniyle haber vermekte. Ümmetin çay değirmeni beldesinde bir araya geldiler. Sıcağa rağmen senin dünyaya teşrifini kutluyorlar diyorlar ve Peygamber aleyhissalatü vesselam muhtemelen bize teşekkür ediyordur. Teşekkür ediyordur. Onun için ne yapsak değerli misafirlerimiz azdır. Allah bu fedakarlığınızdan dolayı, bu güzel etkinliğinizden dolayı dünya ve ahiret namına emeği geçen herkesten, katılan bütün misafirlerimizden dünya ve ahiret namına razı olsun inşallah. 30 dakika konuşmayacağım, 40 dakika konuşmayacağım, az konuşacağım, sonra hocalarımızı dinleyeceğiz. Az konuşacağım, hocalarımızı sonra bitireceğiz inşallah. Başkanım, sıkıntı yok değil mi? Tamam. Siz ne zaman yoruldunuz, el kaldırın, biz bırakırız. Onu da söyleyeyim size. Çok fazla yormayacağız.
Başkanlığımız çok önemli bir ana tema belirledi. Yani her yıl aslında ana temaları sorguluyoruz. Neden başkanlığımız, ilmi heyet böyle bir başlık belirledi diye sorguluyoruz. Acaba bir eksiğimiz mi var? Belirlenen ana temaya kendimizi vurarak eksiklerimizi görmeye çalışıyoruz. Bu yılki temada bakın, Hazreti Peygamber, tevhid ve vahdet. Peygamber aleyhisselam gönlümüzün sultanıdır. Rahmet peygamberi. Tevhid ne demektir? Tevhid müminlerin ve Müslümanların veya insanların Allah'a inanması, Allah'ı birlemesidir tevhid. Peki vahdet nedir? Bir olan Allah'a gönül veren insanların bir araya gelmesidir. Bir olan Allah'a gönül veren insanların bir araya gelmesi, ayrılığa ve gayrılığa düşmemesi. Dolayısıyla bizim sizinle beraber, Müslümanlarla beraber, İslam coğrafyasıyla beraber o kadar çok birimiz var ki, Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, kitabımız bir, kıblemiz bir, ülkemiz bir, davamız bir, bayrağımız bir, sancağımız bir. Bu kadar birlik içerisinde eğer müminler, Müslümanlar birlik ve beraberliklerini muhafaza edemezlerse Tevbe suresinde Allahü Teala bize buyuruyor ki, o ayeti söylemeden hocamızın okumuş olduğu aşkın içerisinde Allahü Teala bize diyor ki ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, asla ayrılığa ve gayrılığa düşmeyin. Peki düşersek ne olur? Tevbe suresi cevap veriyor. Diyor ki ve la tenaze'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Nizaya düşmeyin. Çekişmeyin birbirinizle. Çekişirseniz diyor bozulursunuz. Fetefşelu. O fa var ya, F harfi, o fa takibiyedir. Yani çekişmenin hemen arkasından diyor bozulmaya başlarsınız. Peki bozulursak ne olur? Ve tezhebe rihukum. Allah kokunuzu alır. Tefsirciler kokuyu şöyle tefsir etmişler. Allah gücünüzü ve devletinizi elinizden alır. Suriye'ye bakar mısınız? Müslüman bir ülke şu anda harabe halinde. Sahabe kabirleri darmadağın edilmiş. İmam-ı Azamların kabirleri darmadağın edilmiş. Tarih namına hiçbir şey bırakmıyor. Kim bırakmıyor? Müslümanım diyen insanlar bırakmıyor. Kur'an'a inanıyorum diyen insanlar bırakmıyor. Müminler, Müslümanlar birbiriyle kavgaya düşüştüğünde Allahü Teala onların bütün güçlerini ve kuvvetlerini alıyor. Dünyaya insanı kulu da olsa, Müslüman da olsa rezil ediyor. Kur'an söylemiyor mu bize? Ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka. Kim benim zikrimden, kitabımdan yüz çevirirse, uzak durursa, ona uygun bir hayat yaşamazsa veya iyi insan ve iyi Müslüman olmazsa sıkıntı veririm diyor. Yorarım diyor, zahmet veririm. Niye peki yoruyor?
Belki dönerler diye yorarım diyor. Dönmezlerse zaten kaybeder insanlar. Müslümanlar kaybeder. Hata fark edildiğinde hatadan dönmek lazım. Biz dünyada değişik yerlerinde Afganistan, Pakistan, Suriye, Irak, Mısır. Ben Mısır'da okudum. Mısır'da okudum. Mısır'ın altyapısı sağlamdır. Ama müminler, Müslümanlar orada da birbirine girdi bakın ya. Cezayir öyle, Libya öyle, Tunus öyle, Sudan öyle. Nereyi sayayım ben size? Şu anda İslam coğrafyasının en fazla ümit beslemiş olduğu yer neresi biliyor musunuz? Sizsiniz. Bizim ülkemiz yani. Asırlardır dine, imana, Kur'an'a hizmet eden bir toprağın insanı ve o topraktaki değerler değerli misafirlerimiz. Onun için her şeye rağmen bütün dünya dağılsa, bütün dünya birbirine girse bu ülkenin insanları asla birbirine girmemeli. Ayrılığa ve gayrılığa düşmemeli. İnsanlarla alakalı ön yargılar asla oluşturmamalıyız. Büyükler derler ki ön yargısı olan ön yargı son yargı demektir. Birisini ön yargılamışsam ben eğer onunla alakalı hükmü vermişimdir ve ona gönlümü ve düşüncelerimi kapatmışım demektir. Yunus Emre ne kadar güzel söylemiş. Yaratılanı seveceksin, yaratandan ötürü. Bununla beraber Yavuz Bülent Bakiler'in çok güzel bir tespiti var. Diyor ki, Müslümanlar kardeştir, insanlar türdeştir. Müslümanları kardeşliğinden dolayı seveceksin. İnsanları da Hazreti Adem'in torunları olduğundan dolayı, neslinden geldiğinden dolayı, eşdeş olduğumuzdan dolayı seveceksin diyor. Peygamber aleyhisselam bir Yahudi cenazesini görüyor, ayağa kalkıyor. Sahabeler diyorlar ki ya Resulallah o bir gayrimüslim yani Yahudi cenazesi o. Ne diyor? İnsan değil mi ya? Allah'ın yaratmış olduğu bir varlık değil mi? Evet. Ben onun insanlığına ve onu yaratan zata saygı için ayağa kalktım diyor. Bizler de birbirimizi Müslüman olduğumuzdan dolayı, aynı topraklarda yaşadığımızdan dolayı, aynı havayı teneffüs ettiğimizden dolayı her şeyden daha çok sevmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de burayı noktalayacağım. Allah-u Teala size anlatırken şöyle anlatıyor, bize anlatıyor. Allah bizi bize anlatıyor. Diyor ki müminler öyle insanlardır ki yuhibbunehum ve yuhibbunehu ezilletin alel müminin e'izzetin alel kafirin. Onlar Allah'ı çok severler. Allah'ı çok severler. Allah da onları sever. Allah da bizi sever. Peki nedir? Ne demiş büyüklerimiz? Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Ömrünce hizmet etsen Allahü Teala onun ecrini ve mükafatını vermez mi? El hak verir ya. Allah onları sever. Sonra diyor ki o müminler kendi aralarında çok mütevazidirler. Birbirlerine zarar vermezler. Çok kibar davranırlar. Sözün en güzelini söylerler. Onu Müslüman olduğundan dolayı, kardeş olduğundan dolayı, Allah ona değer verdiğinden dolayı değer verir. Efendimiz bize bir ölçü göstermiş. Bu ölçü bizim için çok önemli değerli misafirlerimiz. O da nedir?
Men ehabbe lillah ve ebgada lillah fehuve fî sebilillah. Kim Allah için seviyorsa, kardeş ben seni Allah için seviyorum. Bir beklentiden dolayı değil, bir menfaatinden dolayı değil, vallahi değil. Ben seni yalnız Allah için seviyorum. Zaten sevgilerde Allah yoksa, onun rızası yoksa Allah katında onun hiçbir değeri yoktur ya. Ve aynı zamanda diyor ki bir mümine buğz ederken de eğer Allah için ediyorsa bir insan, o insan diyor Allah yolundadır ya. Mümini dışlamak değil, yıkmak değil, karalamak değil. Bizler insanları imar etmek için bu dünyadayız. Kırık olan gönülleri tamir etmek için bu dünyadayız. Der ki şair, kimseye baki değil mülkü devlet sim üzer, bir harap olmuş gönül tamir etmektir hüner. Önemli olan kırık olan bir kalbi tamir edebilmek. Şu çeşmenin haline bak, su içecek tası yok. Kırma kimsenin kalbini, yapacak ustası yok. Kabe'yi yıksanız Kabe'ye saygısızlık yapmış olursunuz. Ama Allah'ın yarattığı bir insanı kırdığımızda, kalbini kırdığımda ben günaha girmiş olurum. Çünkü orası nazargâh-ı ilahidir. Allah'ın baktığı yerdir. Ziya Paşa'nın ifadesiyle sığmam dedi hak arz-ı semaya. Kenzen bilindi dil madeninde. Ben hiçbir yere sığmam ancak mümin kulumun kalbine sığarım diyor. Allah bizim neyimize bakacak dünyada ve ahirette? Karizmamıza değil, zenginliğimize değil, malımıza, mülkümüze değil, amellerimize ve kalbimize bakacak. Kalbimize bakacak bizim. Kalp iyi ise insan da iyi. Kalp problemli ise insan da problem. Onun için el ele vermeli, birliğimize zarar getirecek hiçbir etkinliğin içerisinde olmadan ve onu bertaraf ederek hayatımıza devam etmeliyiz. Ebu Zer el-Gıfari Bilal Habeşi ne diyor? Siyah kadının oğlu. Siyah kadının oğlu diyor. Peygamber çağırıyor, duyuyor, sahabeler de var. Bilal Habeşi de orada diyor ki Ebu Zer iman dolu bir adam Ebu Zer. İman dolu bir adam. Sende diyor hala cahiliye kalıntıları mı var ya? Niz Ebu Zer başını yere koyuyor. Ayaklarımla diyor yanağıma basmadığın müddetçe ayağa kalkmayacağım diyor. Peygamber sevgiye, beraberliğe zarar veren hiçbir şeye rıza göstermemiştir. Bizler de göstermeyeceğiz. Köylerimizde, mahallelerimizde, beldelerimizde, ilçemizde, ilimizde, ülkemizde asla ayrılığın ve gayrılığın içerisinde olmayacağız. Öyle insanlar varsa da onları bir an düzeltme adına elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz Allah'ın izin ve inayetiyle. Allahü Teala birliğimizi daha da kuvvetlendirerek daha güzel günlere beraber erebilmeyi, bu güzel beldemizde, güzel topraklarda ağız tadına bir hayat yaşamayı inşallah hepimize nasip eylesin.